Çiğli Fen Lisesi izleyenler ve diğer yerlerden olanlar, DemirBaşkan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir hafta hem sağlam sınavların yaşandığı hem de bomba gibi maçların oynanacağı bir hafta olacak gibi gözüküyor. Haydi bakalım, bütün oynayacak oyunculara ve sınavlara girecek bütün öğrencilere başarılar diliyoruz buradan. Umarım her şey istediğiniz gibi geçer. Evet, şimdi taraflar hakkında şöyle konuşalım. Muhtemelen sol tarafta 11D, kendi sınıfım, belirtmek istedim. Sağ tarafta da 10A mücadele edecek, yer alacak. Şimdi artık hem bu hafta hem de tatil dönüşünün ardından bir sonraki hafta artık birçok takımın, yanlış hesaplamıyorsak 10 tane takımın son futsal maçı olacak. Ve puan farkıyla daha önde olan 8 takım çeyrek finalde karşılaşmaya fırsat bulacak. Çok sağ olun canlarım. Tabii daha var. Abi 3 haftası var. Şimdi bu süre boyunca artık son grup maçlarımızı da izleyeceğiz. Ve ondan sonra daha fazla gerilimin, daha büyük kapışmaların yaşanacağı final maçlarına odaklanacağız. Şimdi taraflar son olarak yerlerini alıyorlar. 11D tarafında Doruk Kahraman'ın kalede olduğunu görüyoruz. Yine farklı bir tercih yapmışlar. Bunu da 10A tarafında görüyoruz. Hazırlık aşamasında olan Bayağı gürültülü bir 10A tarafı görüyoruz ama.
Yusuf Onan'ın anasını sik.
Hadi geçsin.
Yusuf Onan'ın anasını sik. Yusuf Onan'ın anasını sik. Yusuf Onan'ın anasını sik.
<laughs> Evet, arkadan değişik bir şekilde Yusuf'a çağrıda bulundu. Garip bir tezahürat. Lütfen yanlış anlamayalım. <laughs> Evet, ilk düdükte maç başlıyor. Top 11D'de. Metin Tugay var kalede. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek 11 Denizli sınıfına karşı. Muhtemelen, eğer şimdi diyeceğim yanlışlık olmasın ama artık aslında grup diye bir mantığı pek kalmadı. Yani biraz daha karma bir şekilde hani belli sınıf düzeylere kurada nasıl çıktıysa falan ona göre eşleşip farklı bir düzen yapmışlar. Yani kura yani gruplara dağıtacak şekilde değil. O yüzden 18 takım içerisinden ilk 8'de yer alan takım, yani ilk 8'de yer alan sınıf dediğim gibi çeyrek final seviyesine gelebilecek. Yani aslında burada önemli olan artık ne kadar gol yediğiniz, ne kadar gol attığınız ve ne kadar galibiyet aldığınız oluyor işin sonunda. Tabii özellikle her takımda 4 maç oynayacak şekilde ayarlamaya da çalışıyorlar. Buradaki çabayı da ve gerekli desteği de gösteren Çiğli Fen Lisesi Spor Kulübü Yönetim Kurulu'ndaki arkadaşlara ve özellikle en başında beden eğitimi öğretmenimiz Nihat Sarıkaya'ya sonsuz kere teşekkürler, saygılar ve sevgiler demek istiyorum. Karşıda oturan arkadaşlar, evet sonunda yerleştiler. Scoreboard sayımları da yavaştan yapılacak gibi. İlk gol hala gelmiyor. Son anda Doruk Kahraman tutuyor. Denizler'den güzel bir cevap. Tabii yedek kaleci olarak Yusuf'un muhtemelen farklı bir pozda kullanacaklarını düşünüyorum.
Ama hayır. Bu kadar fazla uğraş maalesef sonuç vermiyor. 11D tarafı için. Doğa tarafı maçın ilk golünü buluyor. Evet. Yavuz Kebir kardeşimizden güzel bir 10'a üçlüsü geliyor. Denizler orada resmen şehit oldu ama mücadele devam. Fakat isabet bulamıyor. Top dışarıda.
Gel yanıma otur, gel gel.
Tabii daha sessiz, pek fazla destek verilmeyen bir 11D tarafı görüyoruz. Hop, çok pardon. Azıcık sarstım kamerayı. Berat Yatağan. Güzel bir. Burada takım adamını iyi seçti ama maalesef sonuç veremiyor. Evet, serbest vuruş geliyor 16 tarafından.
Oo, son anda Deniz Er golü buluyor. Bu durumu 1-1'e getiriyorlar. Nihat Hoca'dan da tebrikler geliyor. Hafif kahkaha dolu bir görüyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? İzlemede kalın. Çünkü her şey son 5 dakikada belirlenecektir. Oo, Tazi. Bu arada şimdiden çağrısını yapayım. Yarınki 11B, 12B maçını lütfen kaçırmayalım. Bomba gibi bir maç bizi bekliyor. İki efsane takım. Gerçekten aslında tabii ki de şimdi grup maçlarının her bir maçı biz aslında eşit şekilde şartlar.
Buradan takımın kalesi Metin Tugay 3 çektiğinde çekebilir misiniz?
Üçü tabii ki de çekelim.
Çektiriyor başkanım.
Olur. Metin Tugay'a tekrardan bir üçlü geliyor. Hadi bakalım. Metin Tugay üçlüsü geliyor. Efsane bir an. Ama galiba çağrı verilmedi. İlk üçlü çekildiği anda bundan sonra direkt kamerayı 11A tarafına doğru döndüreceğim. Bomba gibi bir üçlü geliyor. Metin Tugay üçlüsü. Bizim zaten sevdiğimiz arkadaşlardan birisi kendisi. Oo, çok güzel bir kurtarış. Bravo Metin. Top 11B'de. Biraz tabi yorgun ve bitik bir takım görüyoruz nedense 11B tarafında. Oo, son anda parantez tam koşarken. Ama hayır. Güzel bir cevap verildi. Parantez. Hayır. İsabet yok. Metin Tugay geçirmiyor. Geliyor. Metin Tugay üçlüsü mü? Metin. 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 Ama son anda Metin Tugay yok. Yapacak bir şey yok. Aynı duruma düştüler. Durum 2-1.
11D'nin yaşadığı pozisyonun bir benzerini az önce kendi taraflarında fark ettiler. Görünce tabi anladılar. Oo, bu sefer daha sert oynayan bir taraf görüyoruz 10A'da. Sonra direkten dönüyor. Yalnız direkten dönüp de öyle devam etmeleri doğru bir hamle mi oluyor o bir tartışmak gerekiyor. Neyse ki biz kayda devam ediyoruz. Parantez. Parantez. Biraz diyeti gene. Top dışarıda. İlk yarı biter. Evet, şimdi tarafını gösterme vakti. Gümbürtülü ve yoğun desteklerin verildiği bir taraf görüyoruz. Özellikle Metin Tugay kardeşimize büyük destekler veriliyor. Bu anı kayda çekelim. Evet, hakemimiz Apo'yu görüyoruz. Sol tarafta hani potansiyelini korumaya devam edecek olan, özellikle böyle finansal kurtarışlarıyla falan böyle biraz bir hava atmaya çalışan Doruk Kahraman görüyoruz. Önemli desteklerde bulunuyor, kızılıyor ve ama en sonunda kazanılıyor. Durum 2-1. Yerlerimizi aldık.
Gel bizimkiler oraya geçelim.
Çok sağ olun canlarım. Çok sağ olun dostlar. Eyvallah. Evet. İkinci yarı başlıyor. Top içeride. Hayır, son bir çağrı verildi. Ve gol sayılıyor. Parantez. Efsane bir dans yapılıyor orada. Çok bombastik bir an. Sahada bir tartışma yaşanıyor. Belki VAR kayıtlarına gidilebilir. Gol iptal ediliyor. Yuvalamalar yükseliyor. Sonuçları tartışılıyor. Top Metin Tugay'da.
Çok da agresif olan bir Berat Yatağan görüyoruz. Düşüyor. Ama gol yok. Yok Berat. Berat Yatağan. Sanki ekstra agresif görüyoruz Berat Yatağan'ı. Şimdi buradan sonra artık Olağan'ın kalecisinin, namı değer Metin Tugay'ın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Pek çok pozisyonda, belki çekilecek şutlarda. Çünkü genelde direkten döndü ya da hiç fileler isabet bulmadığını gördük. Ama ya mesela daha kritik noktalara giderse, ya mesela köşelere ya da alt kenarlara giderse. Güzel bir kurtarış. Burak Efe bir pozisyonda. Kamera kayıtlarını olabildiğince iyi çekmeye çalışıyorum bu saatten sonra. Pek çok kritik hamleler oluşmaya başladı. Yani bu durumdan ne iki taraf da hoşnut olmuyor ne de ben <laughs> yani kayıtlar alan birisi olarak hoşnut olmuyorum bu durumdan. Pek güzel değil yani. Ama tabii haklı çıkacak tek kanıt bu oluyor. Güzel. Oo, bir dakika dur. Bir dakika. Son anda kalelerine atıyor olabilirlerdi. Çok kritik bir hamleydi. Oo, Burak Karaman. Son anda golü tutuyor. Hay aksi. Yağız Kemir düşüyor. Pek istedikleri bir sonuçla karşılaşmadılar ama ona ölçüsü geliyor. Destekler yapılıyor. Evet. Son anda birkaç kararlar verildi ve muhtemelen penaltı pozisyonu. Evet. Yuhalamalar yükseliyor. Destekler yükseliyor. 11'e tarafında. Ve 11'de en sonunda 3. golü buluyor. İkinci yarının başından beri biraz agresif takılan 11'de tarafı. Artık istediklerini sanki bulmuşlar gibi. Belki daha da büyük bir fark mı açmak istiyorlar. Hayır, aynı şekilde hamle denediler ama olmuyor. Top dışarı. Ve bozuyor. Denizer. Güzel bir hamle. Son anda direkten dönüyor. Ne yaşanıyor böyle?
Bir gol daha geliyor. Berat Yatan! Durumu 4-1'e getiriyor. Tuna Çimbe çıkıyor. Oo! Bu sefer bayağı hareketli bir Tuna görüyoruz. En son dans ederken de bayağı hareketliydi. Severiz. Parmağımız çıkmasın ama. Yakışmıyor. <laughs> Video kaydı alırken olmuyor. Oo, parantez bayağı bir yiyor yalnız. Acayip bir mücadele ediliyor. Aman tanrım. Top. İyi bir olması gerekiyor. Evet. Memozinho. Pek elde edemiyorlar istedikleri pozisyonu. Metin Tugay. Pozisyon kollamaya çalışıyor 11'de tarafı. Vur vur sapla diyorlar. Acayip hisler geliyor. Koltuğa taşlanıyor. Fuat Kahraman tutuyor. Ama maçın bitmesi de var. Bolca süre var. Ama tabii maçın artık galipleri ve sonucu şimdiden belirlenmiş gibi duruyor. Metin Tugay'dan çok güzel. İki defa kurtarış geliyor. Metin'e destekler sürüyor. Yalnız şimdi evet. Sonuç belki de 4-1. Belki de daha da fazla gelebilir. 11 tarafından. Ama yani şu süreye kadar bile Metin Tugay aslında iyi çıkardı diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Elinden geleni yaptı.
Gerçekten yani tabii şimdi şöyle bir durum var. Bir takımın kalecisi olmak çok değerli bir durum. Evet, durumu 5-1'e getiriyor 11D tarafı. Hatta efsane dans da yapılıyor 11D tarafından. Ya bu dansı var ya, bayağı seviyorum ya. Ben de yapıyorum ara sıra. <laughs> Gaza getiriyor resmen. Ne bu kulaç böyle açma. Bir dakika. Gol mü geliyor? Bir dakika. Gol geliyor. Efsane bir gol geliyor yalnız. Güzel bir cevap. Tuna tarafından. Parantez tutturamıyor. Berat Atan. Gol mü? Bir dakika, bayağı sessiz bir taraf görüyoruz. Evet, gol. Aman tanrım. Gol diye sevinemedim. Sağ baştan. Çok güzel bir üçlü. Pek başarılı olunamadı gibi ama kayda değer. Sağ olun hocam. Evet, top ona da. Artık son dakikalara giriyoruz. Ama ne güzel pozisyonlar yaşandı. Doruk Kahraman. O son anda kurtarıyorlar. Ne kurtarıyor? Doruk Kahraman. Evet, sahadaki gücünü gösteriyor. Takım onu kutluyor. Ne güzel anlar yaşanıyor. Ama bir dakika. Erken başlangıç yaşandı. Pozisyon tekrarı. Evet. Yakınlaştıralım. Parantez. Parantez koşuyor. Denizler ama hayır. Topu koruyamıyorlar. Mete Tugay'dan birazcık şov görüyoruz. Evet ama bunu yapmayı hak ediyor. Hop, son anda. Sıkıntılı anlar yaşanıyor. Bir takım konuşmalar yaşanıyor. Maçın bitirme konusu hakkında. Herhalde 1-2 dakika kaldı gibi sayın seyirciler. Zuharat sesleri yükseliyor. Ula tarafından.
Ve maç burada biter. 11'de 10A'yı 6-2 alıyor. Olmasına rağmen hala mutlu bir 10A tarafı görüyoruz. İşte maç zevkinin şöyle güzel bir anını görmek bizi gururlandırıyor. Sağ ol Alperen'im. Hem mutlu bir 10A tarafı hem de gururlu bir 11D tarafı. Biz daha ne isteyelim ki bu tür karşılaşmalarda. O zaman artık bize burada kaydı kapamak düşer. Son olarak 11D'nin fotoğraf çekimi için hazırlıklarını ve bayağı baskette kafayı bozmuş birkaç arkadaşı görüyoruz. Haydi bakalım gençler. Bir sonraki haftanın diğer maçlarında tekrardan salonda görüşmek üzere. Lütfen kaçırmayalım. Böyle sıkıntılı ve zor süreçlerdeyken maçları böyle izlemeye gelmek bazı insanın kafasını dağıtabilir. Demirbaşkan olarak tavsiyemize de bulunduk. Haydi bakalım.